Videoyu beğenin. Survivor bir Mayıs dokunulmazlık oyununu kim kazandı? Survivor'da cumartesi akşamı oynanan dokunulmazlık oyununu hangi takım kazandı? İki takım da kazanmak istiyordu. Ama kazanan sadece bir takım oldu. Sizce hangi takım kazandı? Ünlüler takımı mı kazandı yoksa gönüllüler takımı mı kazandı? Dokunulmazlık oyununda çok iyi mücadele vardı. Yarışmacılar kazanmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Şimdi kazanan takımı söylüyorum. Videomu beğendiysen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Survivor bir Mayıs dokunulmazlık oyununu gönüllüler takımı kazandı.
Yeah.